Önce yaşanan bu destandaki kahramanlardan sadece birinin, Kınalı Hasan'ın hikayesini anlattık sizlere. Biliyoruz ki bu cennet vatanın her karış toprağında yatan daha nice kahramanlar var. Ezineli Yahya Çavuşlar, Cideli Mahmutlar, Yarbay Hasanlar, Mardin'den, Üsküp'ten, Trabzon'dan, Kerkük'ten ve adını sayamadığımız nice farklı yerlerden gelip vatan için canlarını veren nice kahramanlar var. Bu vatan onlardan miras bize. Bize bu kutsal vatan topraklarını emanet eden aziz şehitlerimizi bir kez daha minnet ve şükranla anıyoruz. Ruhları şad olsun.
Bu anlamlı ve güzel oyunda görev alanları kutluyor, kendilerine teşekkür ediyoruz. Vatanımızın çimentosu, kardeşliğimizin tescili bir kutlu mekandır Çanakkale. Bu duyguları dile getiren Çanakkale Kardeşlik Destanı isimli şiiri fakültemiz öğretim üyelerinden Sayın Doçent Doktor Ercüment Karakaş hocamızdan dinliyoruz.
Kim bilir nereden gelmiş, burada tüfek çatıyor. Bazen yıldız misali güneş gibi batıyor. Geçilmez oldu çünkü destan Çanakkale'de. Diyarbakır'dan Şeyhmus, Muş'tan Hasan yatıyor. Sülüsü Erzurum'dan almış Aslan dadaşım. Aydın'dan Efe gelmiş, Elaziz'den kardeşim. Okullar tabur olmuş, sınıflar ise bölük. Yol vermemiş düşmana, bu yüzden diktir başım. İstanbul'dan, Bingöl'den, Sivas'tan, Sakarya'dan, Kosova'dan, Bağdat'tan, Hatay'dan, Trakya'dan kopup gelen evlatlar yan yana sonsuza dek. Malatya'dan, Yozgat'tan, Samsun'dan, Kütahya'dan. elli yedinci Alay üçüncü taburdaydım. on birinci bölükten Mehmetçik'tir ön adım. Temel, Şamil, Tayyar'ım gidiptir dönmeyen. Baran'ım, Ertuğrul'um, meçhul asker soyadım.
Seyit Onbaşı biziz, Yahya Çavuş özümüz. Harcımız birdir bizim, tevhiddir ön sözümüz. Türk'üm, Kürdüm, Arap'ım, Lazım, Çerkez'im. Sence nedir paylaşılmayan, neden kördür gözümüz? Nerede gönül dostu görürsen sor, ben oyum. Selahattin Eyyubi, Veysül Karan'dan soyum. Hacı Bayram Veli'den, Yunus'tan kültür, kültürümüz. Pir Sultanlar Şahımız, Mevlana'dandır huyum. Şafak vakti duruldu, namaza hep beraber. Yerle gök kucaklaştı, bayram gibiydi her yer. Geri dönmek yok dedi, gür sesiyle kumandan. Mabuda son yakarış, dillendi illa zafer. Hücum ettik beraber, Allah Allah diyerek. Çok zaman oruç tuttuk, boş iftar bekleyerek. Ne mümkün karavana, kim bulmuş ki çorbayı? Bazı gün kuru ekmek, çoğu gün şükrederek. Erat son tekbirin Rabbine verdi elden. Cennet kokusuydu bu, gelen sabah yerinden. Nuri Paşa seslendi, hakkın helal et asker. Melekler cevapladı her birinin dilinden. Toz dumanla çökerken kanlı dereye gece, buradan sağ çıkmanın adı çok zor bir bilmece. Başka başka, başka olsa da türkümüz, adımız, kelime-i şehadet değil mi en son hece? Mermi ve top sesleri ninni gibiydi sana. Gaziler selam durdu şu kefensiz yatana. Dursun gelmiş Rize'den, Halil ise Urfalı. Kime yetmez bu toprak? Kim sığmaz bu vatana? Doktor Dimitri son kez seslendi Kınalı'ya. Ali Çavuş, benim için dua edin Tanrı'ya. Bana gavur demeyin, mezarım sizle olsun. Sinenizde kalayım, gömün Gelibolu'ya. Şahlandı Anadolu'm, koştu mahşer yerine. Minnettarız kahraman neferin her birine. Eller kalksın duaya, hepsine rahmet olsun. Kadından erkeğine, komutanından erine. Bir daha yaşanmasın böyle zorlu savaşlar. Ne acılar çekilsin, ne de dökülsün yaşlar. Mecbur olsak o başka, geliriz aynı ruhla. Korkuyu korkutmuşuz, şahittir dağlar taşlar. Aynı bahçenin gülü, aynı renktir kanımız. Tek başına biz dersek eksik kalır yanımız. Mühürdür Çanakkale, kardeşlik tesciline. Ortaktır kaderimiz, ortaktır vatanımız.
Sayın hocamıza teşekkürlerimizi sunuyoruz. Sayın Rektör Yardımcım, saygıdeğer konuklar. on sekiz Mart Çanakkale Deniz Zaferi ve Türk Silahlı Kuvvetleri Şehitlerini Anma Günü etkinliğimiz burada sona ermiştir. Saygılarımla arz ediyor, programda görev alanları huzurlarınıza davet ediyorum.